Tavuk çorbası.
Okul gezilerinden nefret ediyorum.
Bir eğitim dönemi daha sona erdi. Çocuklar tatile çıkıyor. Aa!
Kırık Kanatlar Kabilesi'nin her sene düzenlediği Büyük Akbaba seremonisine hoş geldiniz. Beni takip edin. Bu bizim Büyük Akbaba anıtımız, bizim gök kuşumuz. Sıradakine bakalım.
Ee,
Bu da gök kuşumuz Büyük Akbabamızın görkemli yuvası. Bu da gök kuşumuzun kuvvet çorbası. Efsaneye göre bu özel çorbayı içen kuş gibi uçabiliyor. Tur bitmiştir. Çıkışın orada hediyelik eşya mağazamız var. Rehberinizi de unutmayın.
Şunu duydunuz değil mi? Çorbayı içen uçabiliyor. Bu kaçmak için harika bir yol.
Efsane dedi Joe.
Sadece kuşlar uçabilir.
Biz neden uçmayalım? Hadi iş başına.
Üzgünüm ama biz gelemiyoruz.
Evet, fikirlerin hiç işe yaramıyor.
Ne?
Ha?
Ne demek bu? İsyan mı yoksa?
Hayır, bağımsızlık ilanı demek.
Ben çorbayı çok severim seninleyim Joe.
Ee,
Yaşasın.
Yaşasın evet.
Ne çabuk döndüler. Okul tatilleri hep böyle çabucak biter zaten.
Atla. Yeterince hızlı çırpamıyorsun. Beni izle ve öğren. Ee, oo. Burada olmayacak. Dışarıda deneyelim.
Olmuyor uçamıyoruz Joe.
Benim bir fikrim var.
Aa!
Aa, o-
Aa!
Hey, serbest dalış dersleri veriyorlar. Beni seyredin. Nasıl yapılır göstereyim. Aa, su nereye gitti?
Aa, tavuk ayaklarım var.
Hayır şapşal. Onlar çizgi.
Hayır hayır Joe tavuk olmuşum şuna bak.
Aa!
Kameren kuşa dönüşmüş.
Havaren kuşa dönmüş.
Özel çorba işe yaramış.
Özel çorba işe yaramış.
Aa, Bık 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 tuhaf hissediyorum Joe. Bık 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 bık.
Anlamıyorum. Akbaba olması gerekirdi. Ha? Önemli değil. Uçabilmesi yeter. <laughs>
Arada fark var Joe.
Bık bık bık.
Aa, öyle mi? Ne olduğunu da söyleyecek misin? Çok bilmiş.
Çok basit. Tavuklar uçmaz.
Hem bu sana da olmalıydı. Sen de çorbadan içtin.
Ben mi? Tavuk mu? <laughs> Hiç güleceğim yoktu bak. Bana ne oluyor?
Bık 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 bık.
Bana da bırak.
Bık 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 bık.
Bak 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 bak.
Bir şeyler yapmalıyız.
Bık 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 bık.
Üşüttüler. İkisinden çok hasta.
Bak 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 bak. Evet e, bir de tavuk karası olduk. Bak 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 bak.
Revire gidin orada bakarlar.
Hayır.
Bak.
Bık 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 dışarıda olmamız daha iyi. Bık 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 bık. Bık.
Bak bak.
Önemli değil. <laughs> Geçici bir şey Bayan Betty. Çok yazık. Er ya da geç anlarlar.
Bık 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 solucanlarım. Bık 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 bık.
Önce ben gördüm. Bırak bak bak bak.
Bık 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 bık.
Bak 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 bak.
Bık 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 bık.
Bak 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 bak. Lan tüylerini yolacağım. Bak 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 bak.
Bık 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 bık.
Sakin olun Daltonlar.
Bak bak bak.
Evet yoksa Kodes'e gidersiniz.
Bak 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 bak.
Bık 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 bık.
Bak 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 bak.
Söyler misin? Sen de aynı şeyi görüyor musun?
Bık bık bık.
Annem bunu görseydi
Uçuyoruz Joe. Bak bak bak.
Hey, çocuklar uzun atlama dersleri alıyor. Ben de zamanında çok iyiydim. Ben kazanacağım. Aa, kazandım mı? Rekor kırdım mı? Aa!
Arabayı alın ben acil durum çağrısı yapayım.
Tamam patron.
Hı? Ee, bunun nasıl çalıştığını unutmuşum ben.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Hmm. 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 Bayan Betty yardıma ihtiyacım var.
Ah, Aslında çok kolay Bay Peabody. Mesela bu A harfi. Bu B harfi.
Ay bak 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 bak.
Bık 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 bık.
Ay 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 ay.
Bak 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 onları atlattık.
Sevgili meslektaşlar stop. Ee, bir acil durum çağrısıdır stop. Çok tehlikeli iki mahkum hapishaneden kaçtı stop. Tamam mı?
Biraz inebilir miyiz Joe? Kanatlarım ağrıyor. Bık bık bık. Ah, ah, Şimdi biraz rahatladım bık bık.
Bak bak.
Ah, Bık.
Gelin minik tavuklar sizi kümesinize götüreyim.
Eh, bu planda işe yaramadı.
Panzehir 24 saat içinde etkisini gösterir.
Ben biraz yemlenmek istiyorum Joe. Bık bık bık.
Sus yoksa tüylerini yolarım. Bak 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 bak.
Bık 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 bık.
Bak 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 bak.
Bık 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 bık.